Merhabalar. Canlar hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Başak Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Şöyle bir bak bakalım. Görüyor musun? Kıvrım tam fincanımızın ortasındaki. Ay nasıl göreceksin kız sen bunu? Bak kıvrım kıvrım yılanı gördün mü? Bak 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 kafasını da yukarı kadar kaldırmış. Ancak burada iki yılan birleşmiş ve resmen kafa kafaya vermişler tam şu ortada. Şimdi burada diyor ki çok sıkıntılı süreçlerden geçiyorsun. Ama ellerini açmışsın, dua ediyorsun hemen şurada. Ve duaların o kadar makbul ki. Duaların çok makbul, merak etme. Zaten herkesin duaları bugünlerde böyle olacak arkadaşlar. Hemen burada diyor ki hanenin, iç, hanenin içerisinde böyle sinsi sinsi dolaşan bir timsah var. Dikkat et. İş konusunda ortak işler yapıyorsan bu konularda dikkatli ol. Burada bir dinozor çıkmış. Dinozorun altında bir kalp var. Şimdi bak. Hanene doğru hareket etmiş olan birisi var. Hanene belki böyle eşinin ailesinden birilerinin hanene gelmesi. Sanki birazcık da burada huzurunuzun bozulması gibi bir şey olabilir. Çünkü gerçekten hani iki tane yılan hanene giriyor. Şimdi burada diyor ki ufak tefek haberler alacağım bir sürecin içerisindesin. Bak kendinle ilgili ne bileyim böyle imajını yenilemek isteyebilirsin. Ama sağlık problemleri de yaşıyorsan sağlığına da dikkat et. Sakın kendini ihmal etme. İlişkiler konularında <clears throat> dikkatli olman gereken zamanların içerisinde olacaksın. Burada diyor ki bir takım yani kadersel olarak çok etkileneceksin. Yani bu süreç senin kadersel olarak etkileneceğin bir süreç. Parasal konular, ilişkiler, sağlık konuları, işte ne bileyim günlük rutinlerin buralarda aksaklıklar olabilir. Ama bir taraftan da evet kandırılmalara, dolandırılmalara karşı da dikkatli oluyor. Yani böyle ne bileyim böyle işte yılanlar, mılanlar, dedikodular, laflar, sözler gördük ya. Biraz kendini savunmasız gibi hissedebilirsin bütün bunların içerisinde. Bak gözlükler çıkmış. Yani burada eşinle gerilimli durumlar da yaşayabilirsin. Bak burada gözlükler çıkmış. Şimdi burada diyor ki bize bugüne kadar görmemiş olduğun bir takım gerçekleri görmeye başlayacaksın diyor. <clears throat> Hane içerisinde sanki böyle uzunca bir masa kurulmuş bir toplantı yapılıyor. Bu belki de şöyle bir şey de olabilir. Gerçekten bir iş toplantısı da olabilir. Diyor ki bugüne kadar hani almak istediğin, yapmak istediğin işler vardı, alamadınsa bu işlerle ilgili şanslı olacağın süreçlerin içerisindesin. Balıkçıl çıkmış. Balıkçılın kafasının üzerinde bir kelebek var. Yani şimdi diyor ki maddi konularda değişim dönüşüm sürecinin içerisine girmişsiniz. Kelebek neydi? Değişime dönüşmekle alakalıydı. Artık hayatını değiştireceğin zamanların içerisine giriyorsun. <clears throat> Ne olacak? Bak balıkçıl da parayla alakalı değil mi balıkçıl kuşu? <clears throat> Şimdi burada bize diyor ki çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Çok güzel fırsatlar çıkacak karşına diyor. Bir kere çok, ama diyor şöyle sen çok mükemmeli yani istesen de istemesen de yani şimdi bu huyundan vazgeçemiyorsun bir kere. Çok detaycısın.
Çok mükemmeliyetçisin ve diyor ki sevdiklerini çok fazla eleştiriyorsun diyor. Şimdi burada yapman gereken şey çok fazla mükemmeliyetçi olmamak. Ama bu dönemde de şimdi artık böyle bu dönemde de bu şekilde olabilirsin. Yani etrafındaki insanlar da seni eleştiriyor olabilir. Yani ne kadar detaycısın, ne kadar uğraşıyorsun. Artık bizi bir sal, bizi bir rahat bırak diye. <clears throat> Ama burada da sen artık bazen kendini şöyle hissediyor olabilirsin. Ay yeter artık diye bağırasım geliyor falan diyor olabilirsin. Çünkü gerçekten seni de yordular. Çok güzel şanslar, çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Ne bileyim böyle bir şeyleri zorlama. Yani böyle çok zorluyor olabilirsin etrafındaki insanları, sevdiklerini, tamam mı? Çok fazla kontrolcü olma. Yani biraz daha esnemen gereken süreçlerde olduğunu fark et. Biraz daha esnek ol. Bir kere ne olacak? Çok fazla şanslı olacaksın. Çok fazla şanslı olacaksın. Ne bileyim böyle bir takım anlaşmalar, sözleşmeler, iş anlaşmaları, <clears throat> sözleşmeler, böyle durumlar içerisinde olabilirsin. Ee, dikkatli ol ama bak yanlışlara imza atma. Dikkatli ol çünkü bu yapacağın sözleşmeler sonrasında seni birazcık yıpratıcı, yıpratabilir. O yüzden çok iyi okumanı tavsiye ederim. Ne bileyim böyle imajını, dış görünüşünü falan değiştirmek isteyeceksin. Bazı konularda yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Çok güzel fırsatlar var diyor. Sosyal çevrende işte ne bileyim böyle dostlarınla ilgili ya da böyle gelecek planlarınla ilgili gelişmeler bir taraftan olmaya başlıyor hayatında. İşte borçlar, ne bileyim böyle borçlar varsa onları ödemek, işte kredi çekmek konuları gündeme gelebilir. Ve diyor ki duygularında inanılmaz derecede yoğunlaşmalar var. Şimdi bu süreçte biraz daha fazla duygusal olabilirsin. Biraz daha böyle geçmişe özlem duyuyor olabilirsin. Ama diyor ki evet bunlar geçici süreçler diyor. Buralarda çok kendini yıpratma diyor. Bir de aceleci olma. Acele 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 kararlar verme. Acele kararlar vermek sana yanlışlar yaptırır, unutma. Bir taraftan da sen ben, sen ben değil de biz demeyi öğrenmen gerekiyor diyor. Bu konular gündeme gelecek. Yani ilişkilerinde yön seçeceksin. Yani böyle biz olmakla alakalı. Yollar, yolculuklar, seyahatler, ne bileyim çocukların okul hayatları gündeme gelebilir. Kalabalık ortamların içerisinde olabilirsin. Ama daha şanslı olacaksın. Gözlerin daha iyi görmeye başlıyor. Daha netleşecek etrafında olaylar. Evet biraz sıkıntın, sıkıntının içinde soru işaretleri var ama o soru işaretlerinin hepsi giderilecek. Hanende büyükçe bir kalabalık çıkmış ama gerçekten yoğun bir kalabalık. Hatta üzerinde biraz da sıkıntı var gibi görünüyor. Dikkat et. Ee, sevdiğin dostlarından güzel destekler göreceksin. Hep yanında olduklarını hissedeceksin. Ne bileyim böyle yeni proje, projeler, yeni fırsatlar, yeni kişiler hayatına girecek. Yani böyle o yeni girecek olan kişiler senin hayatında yepyeni kapılar açacak.
Bir kere <clears throat> ne olacak? Artık kendini çok daha net ifade etmeye başlayacaksın. Çok daha net kararlar vereceksin. Ne bileyim böyle işte kariyer, kariyerde hareketli günlerin o hareketli günlerin içerisine girmeye başlıyorsun. Yani ne bileyim böyle duruşunla, konuşmanla, işte kılığınla, kıyafetinle kendini çok daha fazla göstereceğin süreçlerin içerisindesin. Ama böyle ne olacak? Geçmiş konuların tekrar bir açılması gibi. Oralarda bir takım yüzleşmelerin yapılması gibi. Hatta böyle geçmiş sıkıntıların tekrar bir masaya yatırılması gibi bir durum olabilir ama toparlanacak, merak etme. Bunlar masaya yatırılıyor ama toparlansın diye. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç, şurada bir kişi daha var. dört kişisiniz. Sanki büyükçe bir böyle bir ağaç parçası gibi. Herkes birbirine destek olarak o ağaç parçasını en tepeye koymaya çalışıyor. Şimdi burada diyor ki, bak gözleri görüyor musun? Üzerinde biraz gözler var, dikkat et. Burada bir kaplumbağa var. Ev konusuyla ilgili, ev almak, <coughs> ev konularıyla ilgili bazı gündemler var. Burada masa başında iki kişi oturmuş, sanki burada bir hesap kitap yapıyorlar. Bak dikkat et, bir arabanın da üzerinde oturmuşlar gibi görünüyor. <clears throat> Burada bir erkek var. Büyük bir balık yakalamış. Kocaman bir balık. Bak şurada başka bir erkek var. Sanki üzerine bir palto giymiş. Bak görüyor musun? Şöyle şöyle dizlerinin orada ellerini ceplerine koymuş. Bak yakası kürklü, kafasında şapkası var. Sanki böyle buraya gelmiş bir manzara seyrediyor gibi. <coughs> Hançeri gördün mü? Çok güçleneceğin zamanların içerisine giriyorsun. Dikkat et, kendini sırtından hançerlettirme. Ama onun dışında güzel süreçlere gireceksin. Sıkıntıların geçecek. Kalabalık ortamlarda olacaksın. Ha, kendini zaman zaman yalnız hissediyor olabilirsin ama bunlar da geçici süreçler. Unutma. Bak çok güçleneceğin kocaman bir kılıç çıktı. Çok güçleneceğin bir zamanın içerisindesin. Kocaman bir at kafası çıktı orada. Diyor ki burada sana, sen diyor hani murad ettiğin şeylerin gerçek olması gibi, muradına ermek gibi durumların olacak diyor. Hadi önce bundan çekelim. Burada bize diyor ki <clears throat> çok caz, yani böyle gerçekten cazibeli, ne bileyim yoğun tutkulu bir insan olabilirsin. Evet, bazı arzuların var. Mesela ne bileyim böyle zaman zaman her şeyini alıp gitmek istiyor olabilirsin. Bir yerleri terk etmek istiyor olabilirsin. Ne bileyim böyle kendini dağılmış gibi, yani ne bileyim böyle hayatını kendini dağılmış gibi hissediyor olabilirsin. Ama diyor ki her seferinde kalkıyorsun ve yeniden toparlıyorsun. Hani cazibelisin, etkileyicisin, güzelsin. Ama bunun kim farkında diyor.
Evet, doğru yolu bulacaksın. Bir diyor ki burada anahtar diyor. Yani her bir kapı açılacak önünde bu, ve bu kapı senin için doğru kapı olacak diyor. Ve bir şeylere karar vermek için doğru zamanı bekle. Yani işleri, durumları, olayları biraz daha akışına bırak diyor. Çünkü senin biraz daha zamana ihtiyacın var diyor aslında. Kız bu kartlar ne kadar güzel değil mi ya? Çok da güzel çıkıyor. Çok sevdim ben bunları. <clears throat> Dikkatli ol. Ani kararlar verme. Sakin olmaya çalış. Çünkü sorunlarınla ilgili iletişim içerisinde olacaksın ve çözüm yolları gelecek diyor. Hanendeki huzursuzluklarla alakalı bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun diyor. Daha planlı ol, daha planlı ilerle çünkü maneviyatın yüksek, bütün mücadele ettiğin her şeyden özgürleşeceksin diyor. Bir kere çok daha şanslı olacaksın ama kadınlara dikkat. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere yepyeni bir düzen oluşturacaksın kendine. Evet, biraz sorumlulukların artmış ama çok güzel destekler göreceksin ve sorun gibi görünen, kaos gibi görünen her şey hayatından çıkacak. İş, para, kariyer konuları ile ilgili de hayatına güzellikler gelmeye başlıyor. <coughs> Evet. <coughs> Boğazım kurudu. Hadi ben bir veda yapayım. Canlar kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.